Sivas dört Eylül Panorama Müzesi. Bakın bin dört yüz elli üç İstanbul'a gittiyseniz Tarih Müzesi var. bin üç yüz yirmi altı Bursa'ya gittiğinizde Fetih Müzesi var. Bu şehirde eğer Cumhuriyet'in temelleri atıldıysa o zaman bu şehirde de Cumhuriyet'le ilgili bir şeylerin olması lazım. Değil mi? İnşallah geldiğimizde bir panorama müzesini şehrimize kazandıracağız. Hem milli mücadele olacak hem de burayı gezenler Sivas'ı gezecekler. Böyle bir müzeyi kazandıracağız. Sivas maden kenti diyoruz ama madenle ilgili hiçbir şey yok. Üç gün önce M T A'yı ziyarete gittik. Gittiğimizde oradaki kardeşlerimiz, çalışanlar, koridorlar maden taşı dolu. Farklı türlerde. Odalara gidiyorsunuz, pencereler, dolapların üzeri maden taşı dolu. Ve orada Sivas'ın madenini tanışma, tanıtmak istiyorlar. Geldiğimizde mutlaka bir maden müzesi oluşturacağız. Sivas'ın ve bölgedeki madenleri gençlerimize, çocuklarımıza, herkese tanıtacağız. Sivas'ın gerçekten bir maden kenti olduğunu herkes görecek. Doğal Taş Müzesi'nde de doğal taşlar bakın artık bileklerimize kadar indi. Çok yaygınlaştı. Bunlarla ilgili atölyeler kurulacak. Bu atölyelerde gezen kardeşlerimiz kesinlikle burada alışveriş yapacaklar. Biz bu projeyi Kızılırmak Projesi'nin içerisine düşünüyoruz. Demek ki Gençlik Merkezi Projesi de Kızılırmak Projesi'nin içerisinde yer alacak.
Gözün aydın geliyoruz, gözün aydın geliyoruz.